Bugün Minecraft'ta 10 kat daha küçük bir dünyada bitireceğim. Her bir oyun gününde yani yaklaşık 20 dakikada bir boyumuz 0.1 oranında küçülüyor. Oyunda boyutu değişmeyen tek canlı ise Ender Ejderhası. Bakalım bir piksel olmadan önce Ender Ejderhası'nı yenip oyunu bitirebilecek miyiz? Ağaç ne kadar büyükse o kadar odun düşüyor sanırım. Elma falan da düşüyor, güzel. Sanki bir mobu dövüyormuş gibi kırmamız gerekiyor bu arada. Küçük canlılar acayip komik gözüküyor. Bu arada iki adımda bir biyom değiştiriyorum. Az önce şurada karlı tayga vardı. Şu an normal taygadayız. Şurada jungle ağacı var. Hemen onun arkasında çöl var. Bu kadar kısa süre içerisinde bu kadar biyom gezmemiştim daha önce. Burada minyatür bir tane yıkılmış portal var ama sandığını göremiyorum. Bunu da mı kırabiliyoruz acaba? Aynen. Ve içinden obsidyen düştü. Tamamdır, bundan sonra gördüğüm her şeyi tekme tokatla alacağım. Piksel hatası zannettim. Meğersem şu çalı çırpıya kadar yapmışlar. Bunların içinden çubuk düşüyor mu? Çubuk bile düşüyor. Bu arada şu jungle ağacı şeye benzemiyor mu? Hani kaldırımların tam ortasında çıkan ve yolu ikiye bölmekten başka görevi olmayan ağaçlar olur ya. Tam olarak o. Küçük kaktüslerden hasar yemiyormuşuz bu arada, onu da öğrenmiş olduk. Bunlardan ne düşecek? Hiçbir şey düşmüyor, tamam. Köy bulmaya çalışalım diyeceğim ama köylerde saman balyası çıkacak mı onu bilmiyorum. Her türlü bir tane köy bulmamız gerekiyor. Orası ayrı. Okçu masası yapıp köylülerden ok almam lazım. Bir dakika, büyük yıkık portal bulduk. Bunun minyatüründen neler düşecek? Bu arada bir kılıç yapsak iyi olacak. Belki daha hızlı kazabiliriz. Aynı şeyler düştü. Daha fazla şey düşmesini bekliyordum. Şurada bir tane Pillager Outpost görüyorum diyecektim. Altında köy de varmış. Böyle bir şey olma olasılığı ne? Direkt Pillager Outpost köyün tam ortasında. Köylerde saman var mı? Ne olur saman olsun. Minyatür tarlaları var ama samanları yok gibi gözüküyor. Şurada iki tane var. Kırsam gelir mi acaba? Hadi, ne kadar fazla canı varmış bunu. 20 saattir vuruyorum. Hadi öl. Sonunda içinden sadece sarı yatak düştü. Buna da okeyim de. Bu arada bu pillager'lar nerede? Etrafta görebildiğim tek köylü şu. Abim, takas yapabileceğim sadece sen varsın. Başına hiçbir şey gelmemesi gerekiyor. O yüzden kusura bakma, seni hapsedeceğim. Bak, dur dur dur. Hayır hayır hayır. İçine girer misiniz beyefendi? Şu ağaç blok olarak geçiyor sanırım. O yüzden sıkıntı olmaz. Pillager'lar sonunda geldiler. Bu boyutta bir mob için çok sinirlisin ya. Ama aynı hasarı vuruyorlar. Bir dakika. Köylülerin devamı buradaymış. Burada bir tane daha mı köy var? Bu köylülerin kıyafetleri değişik. Şuradan bir taş kılıç yapsak çok iyi olacak hızlıca. Oğlum çok minikler, tutturamıyorum ve bir yarım kalbim var, öleceğim. Şunları kırsam içinden yemek düşer mi? Şu an acayip yemeğe ihtiyacım var. Ha, çok şükür. Buğday, havuç vesaire düştü. Buna da okeyim şu anda. Aklıma acayip mantıklı bir şey geldi. Pillager Outpost'u kesersek ne düşer? Büyük ihtimalle en yukarısındaki sandığın içindeki lootlar düşecek. Ama en azından Pillager spawnlanmasını durdurabiliriz. Taş ve odun mu? Bu arada güneş batmaya başladı. Şuradan birkaç tane daha havuç düşürüp hemen yatmam gerekiyor. Açıkçası ilk günü çok iyi değerlendiremedik. Modu keşfettik ama hiçbir yemek stoğumuz yok. Sadece yarısı kullanılmış bir taş kılıcım var. Güneşin batmasıyla uyuyabilir ve boyumuzu 0.1 oranında küçültebiliriz. Normal bir bloğun yanında çok fazla bir şey belli olmuyor. İki tane blok yan yana koyarsak anca öyle anlayabiliriz. Aynen, boyumuz bayağı kısalmış bu arada. Elimizi çabuk tutsak iyi olacak. Yatağımız burada kalsın. Şu anda doğduğum yeri beğendim. Biz hızlısından bir madene inelim. Burada aşağıya doğru giden bir yol varmış. Madene geldik De ben çok büyük bir sıkıntıyı unuttum. Bizim yemek stoğumuz yok. Birkaç tane patates vardı, onları attım, ısınıyorlar. 8 tane demirimiz varmış. Bunları ısıtıp hemen yemek toplamaya gitmem lazım. Bu arada minik creeper'lardan da korkmamız gerekiyor. Az önce bir tanesi arkamdan gelmiş. Boyu minicik olduğu için vurup uzaklaştıramadığımda iki kalbimiz var. Yemek de yiyemiyorum. Çok sıkıntılı anlar yaşıyoruz şu anda. Pozitif düşünmemiz gerekirse yıkılmış portalları yumruklayarak obsidyen elde edebiliyoruz. Yani Nether'a gitmek kolay olacak. Tabi Nether'da minik ghastlar, minik piglinler, minik blaze'ler ve en önemlisi minik wither iskeletleri bizi bekliyor. O yüzden çok da sevinmemek lazım. Şu anda en çok ihtiyacım olan şey bir tane kalkan, bir tane de kazma yapalım. Sonrası umurumda bile değil açıkçası. Güneş daha tepede, etrafta koşturalım ve et düşüren minnak mobların hepsini öldürüp iyi bir yemek stoğu yapalım.
Gel lan buraya.
Toplayabildiğim kadar topladım. Bunlar ne alemde, bayağı bir ısınmış. Deri topladığımız da iyi oldu çünkü boyumuz 0.5 azaldıktan sonra eğerle istediğimiz moblara binebiliyoruz. Çünkü artık boyumuz çok küçük olduğu için tüm moblar bizi taşıyabiliyor. Boy kısalması demişken güneşimiz tekrardan battı. 0.1 boy daha kaybedeceğiz ama ben yatağımı kaybettim. Şuradan bir tane daha yatak yapsak iyi olacak. Umarım yeni boyumuzda bloklardan zıplamak zorlaşmaz. Gitgide boyumuz crafting table'a yaklaşıyor gördüğüm kadarıyla. Koyun etlerimiz de ısınmış. Şu anda bayağı bir yemek stoğumuz var. Tekrardan madene dönüp kasılmaya devam edebiliriz. O değil de Pillager'ın bu şekilde köyün ortasında çıkma olasılığı neydi acaba? Bu dünyanın seedini alacağım. Ender ejderhasını yendikten sonra normal bir dünyada kurup bu konuma tekrardan geleceğim. Bakalım normal köyün ortasında gerçekten bir Pillager Outpost var mı? Ya burada bir tane daha Pillager Outpost buldum. Ravager var. Ravager ne alaka? Raid yapıyoruz sanki. İki vuruşa öldüm. Şaka mı yapıyorsun? Sonunda elmas bulabildim de ben madeni ineli çok olmadı ki. Yeryüzüne çok yakınım. Burada nasıl elmas çıkabiliyor? Bir dakika, dünya yüksekliği de mi 10x daha az acaba? Katman kayasına kazmaya çalışacağım bir. Katman kayasına geldim. Yeryüzüne baya yakınız. Hangi katmandayız şu anda? 35. katman. O zaman sadece mağaralarda koşturarak elmas bulma ihtimalim var. Şurada sürüyle demir varmış. Önce şunları alayım da. Minyatür zararlı mobları da görmüş olduk. Büyük madenlere gelince spawnlanmaya başladılar. Bunlarla bu boyutta kapışmak gerçekten çok zor. Hitboxları acayip küçük. Her yerden saldırıyorlar. 1,5 kalbim var. Creeper'lar acayip tehlikeli şu anda. Creeper'lardan uzak durmamız lazım. Çabuk yukarı çıkabilir miyim? Bu arada nasıl bir yere gelmişim? Devasa bir krater var burada diyecektim. Alnımın çatından vurdu beni ya. Bebek zombiler geliyor. Bebek zombileri normal boyutta durdurmak da çok zor diyecektim. Allah razı olsun Creeper. Benim yatağım nerede? Şuradaydı. Hemen uyumam gerekiyor. Boyumuz daha da kısalacak ama yapacak bir şey yok. Sonunda hepiniz bir yanabilir misiniz? Teşekkürler. Şunun küreği mi var? Oğlum benim daha demir küreğim yok. Yemek konusunda sıkıntılarımız olduğu için şu zombi etlerini toplayacağım. Creeper geliyor. Creeper dur. Oyunun başında tepeden baktığım ağaçlara neredeyse boyum yaklaştı bu arada. Şu anda fark ediyorum yeryüzü yüksekliği 35'e kadar. Yani Stronghold'u bulmamız acayip kolay olacak. Tabi Stronghold'da minyatür değilse. Madenden neler bulmuşuz? 2 tane elmasımız var. 16 tane demirimiz var. Bir tane elmas kılıç, birkaç tane de zırh yaparız. Olduğu kadar. Creeper patladığında örümcek falan da ölmüş. Şurada şu ipe çok ihtiyacım var. Bir tane eyer yapmamız gerekiyor artık. Eğerin demirle yapıldığını tamamen unutmuşum. Ben niye sabahtan beri ip toplamaya çalışıyorum ki? 18 demirle bir tane pantolon, bir tane göğüslük ve 3 tane kalıyormuş. Hiçbir şey yapamıyoruz geriye. Ama zaten pantolon ve göğüslük yeter. Yemek stoklarımız gitgide azalıyor. Bugünü hem yemek stoğumuzu Hem de minyatür yıkılmış portalları bulup obsidyen toplamakla geçirelim. Boyumuz ne kadar küçülürse End'de o kadar zorlanacağız biliyorum ama boyumuz 0.5'e ulaştıktan sonra istediğimiz mobu sürebildiğimiz için Ender ejderhası hariç uçabilen bir mobu yakalayıp portaldan geçirmeyi başarabilirsek End'de de çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ben eskiden eline ne gelirse ne kadar yemek barı dolduracak diye düşünmeden hapur hapur her şeyi yiyen birisiydim. 10x küçülmek beni çok değiştirdi. Yanlışlıkla bir tane daha köy buldum. Bu arada demirci ocağı var. Ve bunun da yanında Pillager Outpost var. Bunlar kampanyalı paket olarak beraber mi spawnlanıyorlar? Öncelikle şu Ravager'ı öldürmem gerekiyor. Boyuna aldanmayalım, hala aynı güçte ve aynı kalp seviyesinde.
A few moments later.
Ya resmen Ravager'lar tarafından karşı kıyıya sürgün edildim ya. Demirci Ocağı köyünden ne düşecek merak ediyordum. Belki elmas falan düşürebilirdik. Şu anda kaçıncı evrede olduğumuzu hatırlamıyorum ama moblar doğmadan önce yatsak iyi olacak. Birazcık geç kaldık, siz ne ara spawnlandınız? Sanırım boyumuz 0.6 civarında çünkü 0.5 tam yarım bloğa denk geliyor. Yani crafting table'la aynı boyda olmam gerekiyordu o zaman. Şu anda bir piksel yukarıdayız, 0.6'ya falan tekamül ediyor da. Creeper geliyor yine, Creeper gelme. Bunlar minik olmalarına rağmen hitboxları çok garip. Uzağa fırlatmama rağmen patlamaya devam ediyorlar. Baksana şunun patladığı uzaklığa. Hazır hala bloklardan zıplayabiliyorken Nether safhasını aradan çıkarsak çok iyi olacak bu arada. Tek sıkıntımız çakmam yok diyecektim. Abi her yerden <laughs> Creeper geliyor, kafayı yiyeceğim. Demirimiz var mı? 3 tane demirimiz varmış. Çakıl taşı bulmamız gerekiyor. Çakıl taşı yine yanında Pillager Outpost var ama yeter artık. Sürüsüne bereket. Kaç tane Ravager spawnlanıyor burada? Portalımı oraya yapmıştım. Yine Ravager'lar tarafından sürgün ediliyorum zorla. Buradan sonra beni takip edemeyeceksiniz. Bak bir de lava düştü. Şu anda içimin yağları eriyor. Ben ne yapacağım? Gideceğim o karakolu yağmalayacağım. Yakıp yıkacağım. Sonra çakıl taşlarımı toplayacağım sakin sakin. Karakolun yanında minicik duruyorum bu arada. Ben de gitgide minyatür olmaya başladım. Ay içinden arbalet düşürdüm. Canı az ama kullanılır. Çok iyi oldu var ya bu. Normalde köylülerle takas yapıp ok almayı planlıyordum ama yemek toplarken fazlasıyla tüy düşürdüm. O yüzden direkt olarak kendi okumuzu yapabiliriz. 40 tane ok yaptım. 40 tane ok beni bayağı rahat ettirir. 57 tane de çakıl taşımız var. Herhangi bir şey olursa bir daha yapabiliriz. Normal boyutlardaki portal bile artık bana devasa gözükmeye başladı. Bu arada umarım güzel bir yerde doğarız. Bazalt'ta değiliz. Keşke bazaltta da olsaydık. Devasa bir lav havuzunun yanındayız. Bir dakika, devasa bir lav havuzunun içinde değiliz. Burası Nether'ın tabanı. Burası da tavanı. Kaleyi rahatlıkla bulabildim çünkü her taraf dümdüz ve kaleyi çok minik yapmamışlar. Daha minik bekliyordum. Enderman bağırıyor. Hiçbir Enderman'in gözüne bakmadım. Niye bağırıyor bu? Ender incisi toplarken çok zorlanacağım. Çünkü Enderman'ler şu anda her bloğun altına girebiliyor. Şurada sürüyle Blaze spawnlanmış ve bunlarla nasıl savaşacağım hiçbir fikrim yok. Şu anda End'de yaşayacaklarımızın ön gösterimini tadıyoruz bence. Çok güzel, bu da çubuk düşürdü. Öldürdüğüm tüm Blaze'ler çubuk düşürdü şu ana kadar. Bu da düşürdü. 4. 4'te 4 yaptık. Abi her taraf ateş içinde, yürüyemiyorum ki rahatlıkla. 5'te 5. Oğlum şu anda tüm şansımı burada kullanıyor olabilir miyim? Senden de düşsün. 6'da 6 ne oluyor şu anda? 6 tane Blaze çubuğundan kaç tane geliyordu? 12 tane. Patlatma riskine karşı bir tane daha Blaze öldürmemiz gerekiyor ama bunlar aşağı inmeyi reddediyor. Ya bir de ben aşağı atıyor.
Oğlum bir tanesini öldüreyim dedim. Kafes dövüşüne döndü burası. Bu arada 7'de 7. Öldürdüğüm tüm blaze'lerden çubuk düştü. Birazcık şu tek blokluk kalede gezmek istiyorum. Umarım minyatür wither iskeleti bulmayız. Şunun tipe bakın. O beni buldu. Ben onu bulmadım da. Vurmasaydın iyiydi. Bir yerden de gaz tükürmeye başladı. Nerede? Aa, benim boylarımda. İlk kez kendi boylarımda bir gazla kapışacağım. Yalnız attı ateş topu fazlasıyla büyük. Hatta kendinden bile büyük. Oğlum nasıl tutturacağım bunu? Bloklardan neden zıplayamadığımı sorabilir miyim? Benim boyum mu kısaldı? Ana boyumuz kısaldı. Bunlar 1'de 2 olmuşlar. Bir an önce şunlardan birini öldürmem gerekiyor. Çapraz ateşte kaldım. Çıkamıyorum buradan. Bir tanesini öldürmeyi başardım. Diğeri nerede? 3 blokluk yere hapsoldum. Benim acilen yarım basamak yapmam gerekiyor. Nether taşından yarım basamak yapılmıyormuş. Tüm taşlarımızı yarım basamağa çevirelim. Hayatımızı bundan sonra bu şekilde <laughs> devam ettireceğiz. Normalde olsa mavi ormandan ender incisi toplamayı tercih ederim ama şu anda endermenlerle kapışmak birazcık zor. O yüzden Bastion bulmaya çalışacağım. Bayağıdır geziniyorum. Ne mavi orman var ne Bastion var ama ara ara bu şekilde endermenler spawnlanmıştı. Onları kesip 4 tane toplamayı başardım. Ne kadar zorlu olsa da çünkü endermenlerle aynı boyda olduğumuz için saklanabileceğimiz bir yer yok. Ve küçük oldukları için garip bir hitboxları var. Vurmaya çalıştığım gibi ışınlanıyorlar. Sonunda öldü. Bir de piglinler başladı şimdi. Taşlarımın hepsini basamağa çevirdim. O yüzden topladığım etleri ısıtamıyorum. Portalımız şuradaymış. Oh sonunda. En azından portalımızın yakınlarında takılalım ki acıktığımızda dünyaya dönüp bir tane fırın yapabiliriz. Ben o kadar yıkılmış portaldan altın düşürdüm. Şunları atayım, belki Ender Pearl atarlar. Kara taş attı. Kara taş da olur. Şu anda çok ihtiyacım var bunlara. Kara taşa bile seviniyorum. O kadar fakir durumdayız ki. Hatta 2 tane attı sanırım ya da 3 tane mi oluyor? 4 tane atmış. Helal lan size. Altını bitti bak, tam arbaletini çekiyordu. Şunları da atayım. Parlayan oklardan da atmışlar. Bu arada çiğ etlerime... Oğlum yine mi bitti altınız? Direkt saldırmaya geçiyorlar bunlar da. Çiğ etlerimi attım yanlışlıkla. Bunlar da değerli şu anda. 31 tane demir parçacığı atmışlar. Şunlardan bir tane demir kask yapabiliriz. Sürüyle ip attılar. Bunlardan kendimize bir tane yay yapsak iyi olacak. Bunların altınları full bitti sanırım. Öncelikle şunları bir tokatlayalım. Bu arada ışık taşlarının içinde kör oldum. Tamam, şimdi lootları değerlendirmeye dönebiliriz. Birkaç tane daha ender incisi var. Çok iyi. 11 tane var. Olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. Buradan başka alabileceğimiz güzel bir şey var mı? Ateş direnci iksiri belki işime yarayabilir biliyor musunuz? O yüzden alacağım. Attıkları kara taşlardan hemen bir tane fırın yapıyorum. 12 tane çiğ inek etimiz vardı. Şunları pişirelim bir. Bir tane de yay yaptık mı tamamdır. Niye gelmedi? Ha, çubukları ben ne yaptım ya? Benim boyumla beraber beynim de birazcık küçülmüş olabilir. Ben biraz yavaşladım mı? Ruh kumunun üzerinde falan da değilim. Yine mi boyumuz kısaldı? Artık bir bloktan daha da kısayız. Boyumuz kısaldığı için de doğal olarak yavaşlamaya başladık. Bu arada biz istediğimiz canlıyı sürebiliyorduk. Tek yapmamız gereken eğerle yanına yaklaşmamız olduğu söyleniyordu. Bize saldıran piglinlere yaklaşmak birazcık zor olacak ama hadi. Niye çalışmıyor? Tamam oldu. Sürebiliyorum. Hayatımda daha önce arbelet tutan bir piglin sürmemiştim. Bu arada onlar blokların üzerinden istediği gibi çıkabiliyor. Ama birazcık yavaş gidiyorlar ve Ghast'la savaşmak zor olacak bunun üstündeyken. Hadi portala çok az kaldı. Hadi. Bunu dünyaya götürürsem. Oh, direkt geçti. Dünyaya götürürsem Zombi piglin olacak diyecektim. İnebilir miyim artık? Teşekkürler. Bu arada zombi pigline dönüştüklerinde normal boyutlarına dönüyorlar. 42 tane huş odunumuz varmış. Bunun hepsini yarım basamağa çevireceğim. Birazcık fazla oldu sanırım ama sıkıntı yok. Boyumuz daha da kısalacak biliyorum ama moblar spawnlanmadan yatsak iyi olacak. Artık yattığımda bacaklarımı bile göremiyorum. Oğlum yatak kadar olmuş boyum. Şu anda portal yanımda devasa bir şey duruyor. Şurada iskelet ölmüş bu arada. Şunları da alalım. Bir örümcek sesi duyuyorum. Bir dakika. Örümcek var şurada. Senin üzerine binersem belki duvarlardan tırmanabilirim. Tırmanabiliyor muyuz? Aynen tırmanabiliyoruz. Güzel. Bu arada örümceğe binmiş iskelet gibi gözüküyorum şu anda. Tamam, şu anda tek yapmamız gereken Stronghold'u bulup daha da küçülmeden Ender ejderhasıyla kapışmak. Aynı zamanda yemek sıkıntımız da var ama onu Stronghold'u ararken halledebiliriz. Buradan gidiyormuşuz. Hadi bakalım örümcek adam, düş yola. Bu kadarcık su az gibi gözüküyor ama benim için bir okyanus karşıya geçene kadar akşam olur. Tabi suyun içinde bir tane balık bulmazsak. Şurada yüzen bir tane var. Bizden çok uzak ama balığa da binmek istiyorum. Gel buraya. Aa, bindim. Hala kabarcıklarım gidiyor ama hamsi de sürmedim demem artık. Şu tipe bakın. Boğuluyorum bu arada, bir dakika. Karşı karaya da gelmişiz. Güzel. Jungle biyomu var. Burada papağan bulabilirsek işlerimiz işte o zaman çok kolaylaşır. Şurada aynen papağan. Gel buraya. Uçabiliyor muyuz? Uçabiliyoruz. Çok güzel. Yemek toplamaktan sonraki görevimiz bu papağanı başarılı bir şekilde end portalından geçirmek olacak. Bir dakika, gözü attım ve burayı gösteriyor. Direkt jungle'ın yanında. Papağancığım, senden bir inmem gerekiyor. Bakalım Stronghold ne kadar derindeymiş. Bu arada fovumu birazcık arttırdım. Boyumuz küçüldüğü için artık gözümün önünü görememeye başladım. Ve Stronghold'a geldik. Lan gümüşçün çıktı. Dur. Portal odasına indim direkt. Aslında zaten Stronghold ne kadar büyük olabilir ki diyecektim. Şuna bakın. Oha, labirent gibi. Yanlış görmediysem bu arada portal odası minikti ve portal da minikti. Abi bir durur musunuz? Her yerden bir şey saldırıyor bana. Benim buraya papağanımı getirmem gerekiyor. Şu suyu nasıl kapatacağım? Ana, 4 tane göz yetermiş. Biz boşu boşuna o kadar Enderman'le uğraşmışız. Portalı açmadan önce şuradaki suları kapatmamız gerekiyor. Yarım blok kapatırım. Boğuluyorum. Bir yerden gümüşçün gelmeye devam ediyor. Burada spawner yok ki. Aa, bu aşağıdaymış. Resmen tuzak kurmuşlar buraya. Yukarıdan su akıyor. Aşağıya spawner saklamışlar. Yanmadan önce şu lavı bir kapatalım. Ben burayı nasıl söndürebilirim ki? Blok koysam su duruyor mu? Tamamdır. Bu şekilde tek tek kapatarak suyu bitirmemiz lazım.
2,000 years later.
Suyu kapatmayı başardım. Hepsi gitti. Biz nereden gelmiştik bu arada? Yanlışlıkla geldiğim yeri de mi kapattım? Ha bir dakika, yok, şuradan gelmiştik. Doğru, kırdığım bloklar da buraya düşmüş. Yeryüzünün tam anlamıyla 2 metre aşağısındayız. Öncelikle bir şu portalımızı aktif edelim. Daha önce hiç bu kadar küçük bir portaldan geçmemiştim ama daha önce hiç bu kadar da küçük olmamıştım. Her şeyin bir ilki varmış. Altıma zıplayıp blok da koyamıyorum. Yarım basamaklarla yukarı çıkmam gerekiyor. Hah, geldik. Kuş nerede? Kuş, papağan. Lan nereye gitti? Akşam olması da hiç hoş olmadı. Şurada başka uçan bir şey var. Başka papağan buldum. Güzel. Zaten yeşil papağanları çok sevmezdim. Sarı papağan gel. Sen de çok garip bir maceraya gidiyoruz şimdi. Bu kadar bloğu papağanın üzerindeyken kırmam gerekiyor. Çünkü bir daha uçup kaçarsa yukarı çekip almaya üşenebilirim. Sonunda inebildik. Şimdi bir şekilde seni portaldan geçirmem gerekiyor. Lütfen benimle beraber gel. Çok güzel. Benimle beraber gelmedi sanırım. Papağanı göremiyorum. Ejderha vurup bizi aşağı atmadan önce şuradan bir çıksak iyi olacak. Şu kulelerin minikliğine bakın. Bunları patlatmak çok kolay olacak. Öncelikle 7 tane yumurta saklamıştım. Şu yumurtalarla patlatabildiğim kadarını, bunu gerçekten beklemiyordum.
Öncelikle kendime kaçış rampaları hazırlamam gerekiyor. Bloklardan zıplayamadığımız için ani durumlarda kaçabileceğimiz rampalar olsun. Bayağı uzaktan fırlatmam gerekiyor. Bu kadar uzakta olmasına rağmen bana hasar veriyor. Bu arada şunu patlattım. Bunun patlamasına yanındaki de patladı. Çok iyi. Lan Enderman'ler, ben sizi unuttum. Keşke yanıma su alsaydım. Bunlara şu an tek çözüm su. Ejderha da çok yakınımda uçuyor. Abim bir durur musun? Bunların üzerine binebilir miyim? Çok mantıklı. Eğeri neden envanterimin üzerine kaldırdım ki? Şu an envanterimi açarsam çok pis vuracak Enderman. Sürebiliyor muyum? Tamamdır, sürebiliyorum. Acaba ışınlanabilir miyim? Eğilirsem aşağıya inerim. O yüzden deneyemem şu anda. Şu son kuleyi de patlatalım bir. Artık ejderhaya saldırabiliriz. Ya ben gözüne bakmadım. Vallahi gözüne bakmadım. Yarım bloğun altına girebiliyormuşuz. Hatta yarım bloğun da yarısındayım. O kadar küçüldüğümü fark etmemiştim. Aslında doğru, gelirken akşam da o yüzden büyük ihtimalle birazcık daha küçüldük. O zaman kendimize şu şekilde Enderman'lerden kaçacak yerler ayarlayalım. Bu şekilde ejderhayla kapışabiliriz. İşte tam olarak bu yüzden sürüyle ok topladım. Ejderhayı okla öldürmekten başka çarem var aslında ama çok zorlu. Boyum küçükken ok atmak zormuş. Hiçbirini tutturamadım neredeyse. Aşağıya inerken altında durup oklamak en mantıklısı şu anda. Çok iyi gidiyorum, hala aşağı indirmedim. Gökyüzüne baktığım için Enderman'ler de saldırmıyor. Arada bir çok kıvrak hareketler yapıyor. Oku ıskalıyorum. Bak yine ıskaladım. Bir daha ıskaladım. Aşağı inecek artık. Kaçsam iyi olacak. Bu arada kulelere de vurabiliyoruz. Kuleleri öldürsem içinden ne düşer? Enderman var yanımda. Ya kılıç hasarı ona da vurdu. Ama böyle bir şey olmaz ya. Bu arada yarım bloğun altına girerek Enderman'lerden kaçmak hiç mantıklı değil. Çünkü yarım bloğun üzerine çıkıp orada bekliyorlar. Patateslerimiz bitti. Neyimiz var şu anda? 3 tane çiğ domuz eti. Ha tamamdır. 10 tane pişmiş inek etim var. Şu yere düşen oklarımı toplasam da iyi olacak. Ejderha inmiş. Şuna bir tane kılıçla vurmayı deneyeceğim. Aa, boyum yetişiyor, tamamdır. Ne vurdu bana Enderman, dur. Tamam, vurabildiğim kadar vurdum. Şimdi şu Enderman'le ilgilenmem gerekiyor. 2,5 kalbim var. Ya üzerine çıkma, yukarıdayken vuramıyorum sana. Saklambaç oynuyoruz Enderman'le. Tamamdır, aşağıya inmeye başladı. O kaçırmamam gerekiyor. Yere çok yakın. Pörçlenmeye oturursa işimiz çok zor olur. Hadi son birkaç ok. Büyük ihtimalle bu sonuncu. Lan kaçırdım. Ve bunu tutturarak tamamdır, bitiriyoruz sonunda. Bir dakika, ne oluyor? Oğlum bunlar ne? Fantomlar geldi sürüyle. Bunlar yağmacı tür falan mı? Bu ne oğlum? İskeletler, tavuk bile var aralarında. Neden fantom sürüyor bunlar? Şunları öldürmem gerekiyor sanırım. Bu arada patlayan ender yumurtası atıyorlar. Normal fantomlara benzemiyor bunlar. Bunlar minik ejderhalar. Bir tanesini öldürdüğümde yukarıdaki boss barında kalan sayısı azaldı. Yani bunların hepsini öldürmem gerekiyor şu anda. Ok tutturmak imkansıza yakın. Ok tuttursam bile aşağıya birazdan elmas zırhı olan bir bebek zombi düşecek. Onunla nasıl vs atacağım? İskeletli olanların çoğunluğunu kendi attıkları bombalarla halledebildim. Havada iki tane elmas zırhlı bebek zombi kaldı. Bir tane de hain tavuklardan birisi. Şuraya öyle bir çukur açtılar ki yaklaşmaya bile korkuyorum. Abo, bir tane yavru zombi düşmüş. Yarım blok mantığı bunda da işler mi? Ah tamamdır, işliyormuş. Yukarıda bekliyor, ne yapacağım? Benim bile elmas zırhım yok. Ben bunu dövemem ki.
Sayın bezmenler, lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Yemeğim de kalmadı. 2 tane bifteğim, bir tane tavuğum var. Yanımda fırın getirmiştim. Bari şurada 3 tane koyun eti falan pişireyim. Yapabileceğim başka bir şey yok. Aa bir dakika. Aşağı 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 attım. Tamam. Tamamdır. Bu şekilde yeneceğim bunları. Bir tane daha bebek zombiyi düşürmeyi başardım. Karşı tarafta bekliyor. Tam kafama attı. Kim attıysa ona helal olsun. Eğimi harikaymış. Fırındakiler ne alemde? Tabii ki odunum olmadığı için bir tane ısınabilmiş. Mükemmel. Zombi sesi geliyor. Zombi geldi. 1.8 PvP ile seni aşağı atmam gerekiyor. Dikkat, o beni aşağı atacak. 1.8 PvP'nin gücü. Bir şey diyeceğim. Ben bunu aşağı atamıyorum. Zaten kılıç tutuyor. Kalkanla düzgün vs atarsam alabilirim sonunda. İki kalbim var. Havuç ye, et ye, bir şey ye. Havada uçan sadece bir tane kaldı. Yukarıdaki boss barında 3 tane kaldı yazıyor ama. Üstündeki tavuğu öldürdüm. 2 tane kaldı yazıyor. Tavuklar da sayılıyormuş. Bir tane kaldı. E sonuncusu nerede? Şu aşağıya falan düşen bir bebek zombi mi var acaba? Bu arada ta aşağıda portalımız açılmış. Buralarda zombi falan görmüyorum. Aşağı inmek bizim için çok zorlu olduğu için çok da araştırma taraftarı değilim açıkçası. Zombi olsa net görürdüm abi ya. Yok hayır, burada hiçbir şey yok. Ben bir delilik yapacağım ve şuradaki portal açık mı değil mi bilmeden atlayacağım. Belki de aranan son mob bizizdir. Öğrenmenin tek yolu var. Hadi gidelim bakalım. Açık mı? Tamam, açıkmış. Dünyamıza döndük sonunda. Akşammış, hadi bir yatalım bakalım daha ne kadar küçülebiliriz. Artık yatağın altına bile sığabiliyoruz. Bu arada çok zordu normal ejderhayı kesmek değil ama sonrasında gelen minik ejderha ordusu beni çok zorladı açıkçası. Son olarak kontrol etmem gereken bir şey var. Şuraya hemen seed yazıyoruz. Bakalım gerçekten o köyle Pillager Outpost iç içe miymiş? Normal şartlarda tam bu konumda olması gerekiyor ve denizin ortasına düştük sanırım. Modla alakalı bir şey o. Her neyse, her zaman olduğu gibi modun linkini açıklamaya ekliyorum. Siz de minik bir dünyada oynamak istiyorsanız indirip oynayabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse de like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.